Merhaba arkadaşlar Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Erci Sancı'nın sevilen imanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Cüle cüle arkadaşlar. Hoşçakalın.